Bu bölgede toplam 17 kilometre bir atık su şebekesi yapacağız. Bunun yaklaşık 5 kilometresini tamamladık.
Tabii ki çevre düzeni ve çevre koruması ile alakalı önemli kararlardan biri, destekliyoruz.
Yağmur suyu denize akacak, atık su da arıtma tesislerine gönderilecek. Denize herhangi bir atık su akışı olmayacak.
Yani bu tür projelerin tabii ki çok daha gelişmesini, ilerlemesini isterim İstanbul için.
Sahile yürüyüş yapmaya çıktığımızda bayağı bir kokuyordu. Şimdi güzel olur. Daha rahat olur, daha temiz olur.
Hem denizleri kirletmeme adına hem de arıtma adına güzel bir çalışma. Yani destekliyoruz.
Biz buradaki ilk çalışmayı Eylül ayı başında tamamlayacağız. Daha sonra mansap teşkil ettikten sonra da İncirli Caddesi'ne gireceğiz. Tabii İncirli Caddesi ve üst bölgedeki çalışmaların 2021 yılı ilk çeyreğinde tamamlanması hedefleniyor. Bu çalışmaları bitirdikten sonra bu bölge rahatlayacak, herhangi bir sorun oluşmayacak.
16 milyon için çalışıyoruz.